Mahmut, Mahmut'u sor. Mahmut kim?
Hii, sana anlatayım o tamam mı? Vay be.
Mahmut kim?
Dur bir anlatayım sana. Şöyle ben oturuyorum.
Çabuk söyle!
Bir anlatayım sana. Dur bir dakika dur. Dur şöyle.
Mahmut kim Mahmut?
Saçmalama, ben de bilmiyorum kız mı erkek mi? Dur bir dakika, ben de bilmiyorum ki, ne bileyim. Sonra sonra
Lan Mahmut kim? Mahmut kim?
bir anlatayım mı? Anlatayım mı? Bir dakika dur diyeceğim şimdi. Bir dakika dur.
Lan Mahmut kim lan?
Dün yayın yapıyordum ben. Birisi geldi sonra. Geldikten sonra ben dedim Mahmut'um dedi bana. Evlenelim dedi ama ruju vardı. Saçı da uzundu onun. Ondan sonra ben dedim ki saçmalama dedim. Sonra sen saçmalama dedi. Seni dedi o onuncu karnı yapacağım dedi. Ben dedim ki senin dokuz karnın mı var dedim. O dedi ki evet dedim. Sen Müslüman mısın? Müslümanlıkta dört tane karı var dedim. Senin nasıl dokuz tane karı var dedi. O da dedi ki hayır ben de olabilir dedi. Ondan sonra sen kız mısın erkek misin dedim. O da dedi ki erkekim dedi. Sonra ikimiz evlendikten sonra on bir tane çocuğumuz olacak dedi. Ben dedim ki on bir tane çocuk yapıp ben makine miyim? Ben makine miyim? Motor muyum diye bağırdım onu. Ben niye seninle evleneyim dedim. O da bir erkek mi kız mı ben en sonunda anlayamadım.
Mahmut kim lan?
Az önce anlattım ki sana. Hı, anlamadın mı? Hı, sen anlamadın mı?
Mahmut erkek miymiş?
Sen anladın mı sonra? Sonra ben, ben dedim beyefendi demek, ben kız efendi demeye çalıştım ama o dedi ki ben beyefendi miyim dedi o. Sonra sesi Mahmut kız efendi ile beyefendinin ortası mı?
Mahmut kız
Bilmiyorum.
Bö top gibi ne gibi bir şey mi?
Yok yok o şöyle baktığın zaman tamam mı? Şöyle baktığın zaman o kıza benziyor. Ama konuştuğu zaman Mahmut diyor. Sonra ben ona Mahmut abi, Mahmut abi dedim. Sonra abi deme lazım olur dedi. Ben de bir şey diyemedim. Şöyle kaldım. Saçmalama dedim sadece. Öyle dedim.
He, o evlenecek.
Kime? Dedim teşekkür.
Mavi kafalı bir tane çocuk da evlenecek o. He, o Gözde, anladım.
Yok.
Mahmut'un ismi Gözde.
Yok ya.
Mahmut'un is- ismi Gözde'ymiş.
Hayır saçmalama o şöyle bak. Onun dokuz tane karısı var tamam mı? O onuncu karnı arıyormuş.
Hı. O sen mi olacaksın?
Yok ya saçmalama, ben ona dedim zaten. Ben lezzetli değilim dedim. O da erkekim dedi.
Ben dedim ona ama o erkekim dedi, ben de çözemedim, ortasında kaldım şöyle.